Merhaba. Bugün hayatını değiştirecek, enerjini yükseltecek ve seni hayallerine bir adım daha yaklaştıracak güçlü olumlama cümlelerini paylaşacağım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bilinçaltın, ona ne söylersen onu gerçek kılar. Öyle ya da böyle, 21 gün boyunca bu olumlamaları dinlersen, zihnin yeni bir gerçeklik yaratmaya başlayacak. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izle ve her gün bu cümleleri kararlı bir şekilde söyle. Hayatın nasıl değiştiğini kendi gözlerinle göreceksin. Şimdi derin bir nefes al, gözlerini kapat ve bu olumlamaların ruhuna işlemesine izin ver. Hazırsan başlayalım. Ben sevgiyle doluyum ve hayatıma gerçek aşkı çekiyorum. Para bana kolaylıkla ve zahmetsizce akıyor. Ben bolluk ve bereketin manyetik bir çekim merkeziyim. Vücudum her geçen gün daha sağlıklı ve fit hale geliyor. Şans her zaman benimle ve hayatımda mucizeler yaratıyor. Kendime güveniyorum ve başarıyı hak ediyorum. Evrenin tüm zenginliği bana akıyor. İlişkilerimde sevgi ve uyum içindeyim. Hedeflerime adım adım yaklaşıyorum. Bugün hayatımdaki mucizeleri fark ediyorum. Maddi özgürlüğü hak ediyorum ve onu hayatıma çekiyorum. İstediğim bedene ulaşmak için her gün daha sağlıklı seçimler yapıyorum. Hayat bana hep en iyisini sunuyor. Başarı benim doğuştan hakkım. İçimdeki güç sınırsız ve ben her şeyin üstesinden gelebilirim. Ben sevgi doluyum ve hayatıma harika insanları çekiyorum. Şu an bolluğun, başarının ve sağlığın enerjisini hissediyorum. Hayatımın her alanında denge içindeyim. Evren her zaman benim iyiliğim için çalışıyor. Yeni fırsatlar beni buluyor. Her gün daha mutlu ve huzurluyum. Her şey benim hayrıma gelişiyor. Ben çok değerliyim ve her zaman en iyisini hak ediyorum. Yaptığım her şeyde başarılıyım. Hayatımda tam olarak olmam gereken yerdeyim. Zenginlik benim doğuştan hakkım. Ruhum sevgiyle dolu ve bu sevgi etrafımdaki herkese yayılıyor. Vücudum her geçen gün daha sağlıklı hale geliyor. Kariyerimde harika fırsatlarla karşılaşıyorum. İnsanlar bana saygı ve sevgiyle yaklaşıyor. Şans her zaman benim yanımda. Hayatımda her şey tam da olması gerektiği gibi. Zihnimde ve bedenimde huzuru hissediyorum. Geçmişi sevgiyle serbest bırakıyorum ve geleceğe güvenle ilerliyorum. Çabalarımın karşılığını fazlasıyla alıyorum. Ben mutluyum, sağlıklıyım ve başarılıyım. Evrenin sonsuz bolluğu bana akıyor. Sevdiğim işi yapıyor ve harika kazançlar elde ediyorum. Düşlerim hızla gerçeğe dönüşüyor. Hayatımda bolluk ve bereket sürekli artıyor. İçimde büyük bir güç var ve her zaman başarılı oluyorum. İnsanlar beni seviyor ve takdir ediyor. Parayı kolaylıkla çekiyorum ve onunla doğru seçimler yapıyorum.
Başarı benim doğuştan hakkım. Aşkı hak ediyorum ve hayatıma sevgi dolu bir ilişki çekiyorum. Şu an sahip olduğum her şey için şükrediyorum. Ben ne istersem onu elde edebilirim. Evren benim için mükemmel bir hayat hazırlıyor. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir hayat yaşıyorum. Bugün harika bir gün ve mucizelere açığım. Bu olumlamaları her gün dinlemeye devam et. Unutma, 21 gün boyunca devam etmek, bilinçaltını yeniden programlamanın en etkili yollarından biridir. Eğer gerçekten hayatında değişim istiyorsan, her sabah veya gece bu cümleleri yüksek sesle söyle. Hayatında nasıl mucizeler yaratabileceğini görmek için videoyu her gün açıp dinleyebilirsin. Eğer bu olumlamalar hoşuna gittiyse, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda deneyimlerini paylaşmayı unutma. Ayrıca daha fazla olumlama için abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutma. Hayallerine kavuşman dileğiyle.